Baya evet karakterler çok karikatürize ve olmuş yani. Ses, seslendirme dışında iyi yani. Baksana. Hoş geldiniz genel başkan. Bunun seslendirmesi iyi. <laughs> Gün geçtikçe gelişiyoruz. Neyse vergilerimiz iyi. iyi. Efendim? <laughs> Bu ne? Bu, yalan jeneratörü. Herhangi bir konu giriyorsunuz, onunla ilgili yalan üretiyor. Harika. Hmm. Bir konu söyleyeyim mesela. Ee, külliye meselesi. Hmm, külliye. Hafif, orta karar, kuyruklu. Ee, bilmem, hafifle başlayalım. Güzel seçim. Kemal Kılıçdaroğlu neden 22 yaşında bir birine seslendirmişler ya? Külliyede altın klozet var. Bu bayağı hafif oldu değil mi? Aynen. O zaman... Abi nasıl hafif bu arada ya? <gülüyor> ya... <gülüyor> videonun kendisi itiraf şeklinde. Külliyede musluklardan süt takıyor. Yani fena değil gibi ama... Daha bomba bir şey yok mu? Hı. O zaman sizi insafsız yalan aracıyla tanıştırayım. İşte bu. Biz de insansız bir şeyler yaptık yani. İnsafsız dedi. Abi. Na CHP İHA mı yapacak kendi kendine yani? Ben buradaki göndermeyi hiç anlayamadım. CHP kendi kendine İHA mı yapacak? İddia bu mu? M muhalefet pers Partisi İHA mı yapacakmış abi? Tamam bir yerden başlamak lazım. AKP yaptı abi. Ta ta tamam da o hükümet olduğu için hani CHP en son ne zaman hükümetti siz biliyor musunuz? O zaman insansız amaracı diye bir şey yoktu zaten. Lazım sonuçta değil mi? Geçenlerde ambulans uçakla yeni doğan bir bebeği kurtardılar biliyorsunuz. Evet. Şimdi İyamız bakın onu nasıl çarpatacak. Ambulans uçaklar yandaşlar için kullanılıyor. Oo güzel. Bitmedi. Dilerseniz şu kolu kullanarak insafı azaltabiliyorsunuz. Ambulans uçak Sağlık Bakanlığı yakınlarına tahsis edildi. Oo müthiş. <gülüyor> <gülüyor> Sağlık Bakanlığı yakınları ambulans uçakla mangal yapmaya gittiler. He şey bu fazla olduğu gibi. Buna yani ambulans uçakla değil ama Kıbrıs'a mangal yapmaya bir gittiler böyle 20-25 tane uçakla onu <laughs> onu unutmadık. Hemen cevap verirler. Komik duruma düşmeyelim. <laughs> Cevabın önemi yok ki. Tek yapmanız gereken aynı şeyi defalarca söylemek. Ama nasıl? <laughs> Papağan iksiri. Papağan mı? Lütfen için. <laughs> Şimdi yardımcınıza bir şey söyleyin. Bir soru sorun mesela. 128 milyar dolar nerede? Bunu açıkladılar genel başkanım. 128 milyar dolar nerede? E, kendi vekilimiz İlhan Kesici de bu paranın kaybolmadığını söyledi ya. 128 milyar dolar nerede? Durduğu yerde duruyor. 128 milyar dolar nerede? Ben daraldım yalnız. Ürettiğimiz en iyi yalanları zaten listeledik bakın. Harika. 128 milyar dolar nerede? Ne zaman geçer etkisi? Onu henüz bilemiyoruz. 128 milyar dolar nerede? Ha bu arada şu sürmeyi ihmal etmeyin. Dezenfektan mı? Hayır. Yüz kızarmasına karşı milyar geliştirdiğimiz milyar bir formül. <gülüyor> <gülüyor> Dezenfektan. Pek çandan alındı herhalde. Hakkı Alkan aşı için ABD'ye gitti. Çok kolay randevu aldığını söyledi. Eczanede olacak aşı. 9 gün kalacak ve dönecek. Süreci blog yapıyor.